Hı hı, anlıyorum tabii.
Ama kolumuzu böyle sabit tutacağız, tamam mı Keremciğim?
Tamamdır. Dediğim gibi yeni bir ekiple yeni baştan başlamamız lazım. Bu da tabii zaman alacak bir hayli. Evet, acil bir durum olmuştu ama şimdi geçti.
Ee, durum ne?
Tamamen müsaitim.
otuz dokuz nokta iki çok yüksek.
Dediğim gibi aslında ben süpervize etmek isterim ama size de uygunsa tabii.
Ee, hanımefendi telefonunuzu kapatabilir misiniz? Konuşmamız lazım.
Tamam, ben e, sizi arayacağım. Acil bir işim çıktı yine. Hı hı, tamamdır, görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, ne vardı?
Ne vardı derken? Ee, hanımefendi, e, oğlunuz hasta, farkında mısınız?
Tamam, haklısınız da ben de keyfimden yapmıyorum. İşim gücüm yoğun o yüzden.
Ee, neyse, neyse. Ee, sizden almam gereken bazı cevaplar var. Mesela dün gece ne yedi? Sabah ne yedi? Ee, daha önce bayıldı mı? Sık sık ateşlenir mi? Hı?
Yani aslında çok hastalanmaz ama bayılıp bayılmadığını hatırlamıyorum. Ne yediğiyle de evdeki Emine Hanım ilgileniyor. Yani dün ne yediğini bilmiyorum açıkçası.
Gece köfte ve salata yedim. Yanına patates de istedim ama Emine abla izin vermedi. Sabah kalktığımda yumurtanın içine patates koymuştu.
Hmm. Yani sabahleyin patatesli yumurta yedin.
Hayır, daha çok yumurtalı patates yedim. Yumurtaya göre patatesin oranı daha çoktu çünkü.
Peki daha önce böyle bir şey oldu mu? Yani herhangi bir yerde bayıldın mı?
Geçen sene yaz kampında oldu galiba.
Peki tam olarak nasıl oldu?
Üzgünüm, buna bakmam lazım. Hemen geliyorum.
Arkasından böyle bakmanıza gerek yok. Aslında onu tanısanız çok iyi biri. Sadece işleri çok.
Ay sen ne kadar zeki bir gençsin ya.
Teşekkür ederim. Siz de çok güzelsiniz.
Ay esas ben teşekkür ederim. Son zamanlarda aldığım en güzel iltifat bu.
Nisan?
Hı?
Gerçekten mi?
E, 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 şey yani hani şey.
Siz sevgili misiniz?
Ee,
Doktor abi size bakıyor da.
Ha? E, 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 yo yo ya, yani e, e, yok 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 öyle bir şey yok yani. Ha?
yok öyle bir şey yok. Ha?
Ha? Ha? Şey e, şey yapayım ben e, e, ateş düşürücü e, yapayım, ateşi var ya değil mi hocam? Ha?
De.
E.
De Nisan'cığım de. De. Ee, sen bir ateş düşürücü yap.
Hı?
De. Değil orada, orada, orada değil. Karşı tarafta Nisan'cığım. Hı?
Merhaba.
Aa hocam siz de mi kaldınız?
Efendim?
Ee, hocam arkadaşın Türkçesi biraz zayıf da kusura bakmayın. Ee, bu gece siz de mi nöbetçisiniz?
Ha evet. <laughs>
E süpermiş. Bu akşam hep beraberiz o zaman.
Evet çocuklar, bu akşam burada üçümüz birlikte çok çılgın partilere imza atacağız, tamam mı?
Nisan'cığım, ee, o çılgın partilere ben de katılabilir miyim ha?
Aa, şey hocam siz de mi şey...
Ee, Nisan'cığım eğer hocam siz de mi nöbete kaldınız diye soruyorsan... Evet, ben de nöbete kaldım. Benden kolay kolay kurtulamazsın, kurtulamazsın.
Ee, ben o zaman e, şey yapayım, ben e, gideyim çünkü benim işlerim vardı. Tamam hocam, ben gideyim yani.
Nisan? Nisan ne oluyor Allah aşkına ya? Sabah da böyleydin habire sağa sola bakıyorsun. Ha? Niye tedirginsin? Ya bir şey mi oldu? Bir şey mi yaptım?
Şimdi ben tur rehberinizim. Bakın şimdi siz hasta falan değilsiniz. Zehirlenmiş hiç değilsiniz, olamazsınız. Namümkün. Neden? Çünkü benim yahnimden zehirlenmenizin imkanı yok. Sizin sadece midelerinize yabancı geldiği için farklı semptomlar oluşturmuş olabilir. Onun dışında başka kötü hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Ben şimdi hepinize check-up ayarladım. Hem de ücretsiz müesseseden. Hadi bakalım. Amca sen önden git. Bak bedava check-up en çok senin işine yarayacak. Maksimum iki yılın kalmış. Bak o kadar söyleyeyim. Dikkat et kendine. Hadi çöz. Hadi geç geç, siz iyisiniz de.
Ya hocam niye inanmıyorsunuz? Ger- gerçekten siz hiçbir şey yapmadınız. Ben sadece bu kafa e, dolu falan böyle iş güç ondan yani. Yoksa siz yani bir şey yapmadınız gerçekten.
Hocam, hocam bir minibüs dolusu hasta geldi.
Ha, hasta e, vaka, vaka gelmiş. E, biz o zaman ne yapalım? Gidelim hastalarla ilgilenelim.
Ee, arkadaşlar hadi. Ee, sandalye getirin. Çocuklar sandalye getirin çabuk.
Gel böyle toplayarak gel. Topla topla topla. Okey şimdi dur.
Ne yaptın gene sen?
Ben bir şey yapmadım ya. Vallahi hiç anlamadım yani. Kendiliğinden oldu.
Abidin bu durum ne? Ha? Bu insanlar ne? Ne oluyor burada?
İlla Abidin, illa Abidin. Yani ben bu garipleri, garibanları yolda görüp bir yardımsever olarak buraya götürmüş olamaz mıyım?
İnanmayın buna ya. Yahni mi ne bir şey yedirdi bize. Restoranın spesiyeliymiş. Bu hale geldik. Yiyen herkes böyle oldu.
E tamam, tamam beyefendi tamam. Abidin seninle sonra hesaplaşacağız. Hadi arkadaşlar hadi alıyoruz biraz hızlı, ilk defa yapmıyoruz bu işi. Hadi hadi hadi.
Hocam, hocam.
Hadi.
Ee, hocam hangi konuda hesaplaşacağız acaba? Onu önceden şey yaparsan hazırlanayım.
Abidin.
Sana uzak dur dedim. Şaka yapmıyorum. Polisi karıştırma yoksa Sinan'ı bir daha göremezsin.
Hocam, şimdi, şimdi. Hocam, Sinan. Sinan.
Heh. Ne oldu, iyi misin? Bir şey mi var?
Ee, iyiyim. Hocam, e, Sinan e, şey... Ya benim çok acil bir işim çıktı. Ee, siz eve gitseniz, ben sonra gelsem olur mu? Ha?
Nisan'cığım önemli bir şey mi? İstiyorsan ben seni burada bekleyeyim.
Ay yo yo yo. Yani siz beklemeyin. Ben hemen halledip geleceğim. Lütfen çok rica ediyorum sizden.
Ee, bak endişeli görünüyorsun, emin misin?
Hı hı, eminim gerçekten. Ben hemen halledip geleceğim. Gerçekten eminim.
Tamam. O zaman kocaman bir gül gideyim. Hadi evde bekliyorum seni.
Tamam.
Nisan dur dur dur. Bu ne şiddet, bu ne celal sabah sabah dur. Allah'tan kahveye dökmedim. Tamam.
Günaydın hocam.
Günaydın. İyi misin?
İyiyim.
İyi, tamam. İyi olduğuna göre o zaman eve gidebiliriz ha? Şimdi bak eve gidelim. Sen güzel bir duş yap. Üzerini değiştir. Ondan sonra ben seni alayım. Gidelim şöyle güzel bir deniz havası alalım ha? Ne dersin?
Şey hocam. Ee, hiç gitmesek. Yani şimdi böyle git gel falan falan ben ben çok üşendim. Hem sonra öğlen olur falan. Hiç hiç gitmeyelim bence biz burada kalalım ha?
Ya Nisan'cığım neden gitmiyoruz yani? Dün gece nöbet tuttuk. Bugün de iznimiz var. Yani niye kullanmıyoruz?
Çünkü çünkü şimdi şöyle hocam yani benim benim e, benim içime böyle acayip bir enerji geldi. Böyle bir çalışasım geldi. Ondan sonra ben istedim ki bu bizim genç e, internlerimize internlerimize örnek olalım. O yüzden ben şimdi gideyim. E, ya istiyorsanız siz gidin, siz gidin eve yani duşmuş alın böyle rahatlayın gidin ondan sonra deniz havası falan da alın. Ama ben burada kalayım tamam mı? E, ama ben gideyim önce bir yüzüme böyle bir su çarpayım. E, üstümü başımı değiştireyim tamam mı hocam? O... Aa, e, Şey ben bir, bir birini yollayayım buraları falan böyle bir temizlesin.
Tamam.
Tamam hocam, ee, görüşürüz.
Tamam Nisan'cığım. Ya bekle iki dakika. Ya tarihe geçiyorduk ha. Kahveyi dökememiştin, iyi oldu. Son dakika döktün. Bekle. Nisan neredesin ya? Uçağın bindin gittin. Bu ne hız? Allah Allah. Abla. İyi misin sen?
Aman sen beni boş ver. Asıl sen söyle, hem yorgun hem dalgın görünüyorsun.
Ya dün nöbete kaldım ya. Yani her şey güzeldi ama Nisan'ı bir türlü anlamıyorum. Beni ne zaman görse kaçıyor. Anlamadım yani.
Ya dur, sana söylüyorum, onun ayarları bozuldu şimdi. Önce bir durumu idrak etsin. Ay asıl Berzan'ın ayarları bozuk ama neyse.
Ne olmuş Berzan'a?
Aman boş ver. Şöyle güzel şeylerden konuşalım mı? Ha? Böceklerden, havadan.
Ablacığım, sen Nisan'la Berzan'a diyorsun ama bence sen de bir ayarlarına baktır. Pek iyi görünmüyorsun. Ha?
Ay benim küçük kardeşime bak. Büyümüş de bana laf ebeliği yaparmış.
Ya abla yapma şunu hastanede. Çekil. Yapma şunu.
Merhaba.
Aa, Nisan Hocam, siz eve gitmediniz mi?
Tabii ki de gitmedim Malik'ciğim. Biz doktorlar bünyemizi zor şartlara alıştırmalıyız. Limitlerimizi zorlamalıyız. Neden?
Ee, neden hocam?
Çünkü zor şartlara alışalım diye Malik'ciğim. Yani biz doktoruz ya. Bu zor şartlara alışmamız gerekiyor.
Çok mantıklı.
Gelin bakayım internlerim yanıma.
Buyurun hocam.
Hı. Şimdi çocuklar size çok önemli bir görev veriyorum. Bakın demin de dediğim gibi biz zor şartlara alışmalıyız çocuklar. Tamam mı? O yüzden sizin göreviniz şu. Baktınız ben gün içinde herhangi bir yerde böyle kaytarmışım, lafa dalmışım, böyle hafiften uyukluyorum, bir şey oluyor. Özellikle de böyle bir koridor kenarında bir yerlerde falan baktınız Sinan Hoca ile konuşuyorum, muhabbete dalmışım falan böyle kaytarıyorum. E ben siz geliyorsunuz, beni uyarıyorsunuz. Diyorsunuz ki Nisan Hocam şurada şu var, burada bu var, burada hasta geldi yapıyorsunuz ve beni oradan pıt diye alıyorsunuz, tamam mı? Görevimin başına geri getiriyorsunuz. Benim dikkatimi dağıtmamı engelliyorsunuz. Tamam mı çocuklar?
Tamam hocam.
Aferin size. Başlayalım.
Hocam, uyumak yok.
Tamam, yok. Burada olduğunu biliyorum. İşte geldim. Onu rahat bırak. Neredesin?
Vay vay vay. Çok da cesuruz. Büyük aşk ha? Güzel. Çok iyi. Daha da acıyacak demek ki. İyice anlayacaksın ne çektiğimi. Nasıl bir acı olduğunu.
Tamam işte ben geldim. Yeter ki Sinan'ı rahat bırak, tamam mı? Ne istiyorsun benden?
Direksiyona geç. Bin hadi.
Ben nasıl söyleyeceğim şimdi Hasan abi? Bu cezayı gördükten sonra kesin öldürür beni. Artık kesin yani, kurtuluşum yok. Ha Nisan? Kanki.
Hadi yürü. Gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Soru sorma, yürü.
Nereye gidiyoruz? Ha, nereye götürüyorsun beni? Nerede öldüreceksin söylesene.
Soru sorma. Yürü. Hızlı git biraz.
Ya söylesene. Nereye götürüyorsun beni? Nerede öldüreceksin yoksa yol kenarında mı öldüreceksin beni ha?
Ama çok konuştum be. İlerideki sapaktan dön. Hava yoluna gir.
Ha ne dedin? Ava mı dedin?
Sağır mısın nesin? Ava dedim. Evet.
Ava. Nisan. Kesin herif buldu bunu ya. Ne yapacağız şimdi ya? Nisan. Bekle beni kanki. Sen merak etme. Abidik yetişiyor şimdi. Sıcak mı lan bu? Ha değilmiş. Bu ne? He? Bu ne? Her yer kir, yağ, pislik, toz, pas içinde. Yarın tekrar buraya geleceğim, aynı hareketi yapacağım. Eğer bu parmağımda yine aynı izi görürsem ikinizi de kovarım ha. Yaz, yarına temizlik yapılacak. Bu ne acaba?
Bu uskumru.
Hadi canım, ben koyun zannettim. Herhalde biliyoruz uskumru olduğunu gördük. Onu sormuyorum. Bu vizyonsuzluk ne acaba? Bu basit düşünme, bu sanatsızlık. Yani iğrenç ya. Ortasına tabağın, bembeyaz tabağın ortasına iki tane balığı koymuşsun. Öyle şey mi olur? Sos ver bana.
Ne vereyim efendim?
Fark etmez, ver iki tane sos. Abidin şefi izleyin şimdi. Okey. Aç ağzını onu da. Aferin. Bak şimdi. Şöyle tut. Biraz baharat. Buna da biraz baharat. Aynen. Üstüne de biraz tüy diktik mi? Bak şimdi ne oldu? Aynen zengin restoranlardaki o muhteşem zengin pahalı yemekler gibi oldu. Hepsini böyle bundan sonra süsleyeceksiniz. Her tabağın üstüne ot, baharat serpiştireceksiniz. Zengin gibi görünsün. Okey mi? Bu ne? Böyle menü mü olur ya? Bundan sonra menüler tahta olacak. Kafam kadar olacak, kocaman olacak. İçinde yazıları ufak yazacak. Müşteriler menüyü eline alıp açtıkları an kazıklandığını o an anlayacak, tamam mı? Okey, bir de buraya ikinci sınıf ünlülerden çağırın. Getirin buraya bedava yesinler. Zaten onlar fakirdir muhtemelen ama sosyal medyadan paylaşım yapsınlar. Sen ne yapıyorsun acaba? Öyle domates mi doğranır şişko ellerinle? Öyle doğranmaz. Daha bıçak tutmayı biliyorsun. Koy bıçağı, kavga etmeyelim. Çekin şimdi. Domates öyle doğranmaz. Domates böyle ince... Ya böyle olmayacak. Ben size şimdi bir Abidin yahnisi yapıyorum. Onunla birlikte bütün her şeyi öğreteceğim, tamam mı? Bana hemen et ver. Yaz. Abidin yahnisi. Menüye eklenecek. Hiçbir malzemeyi ziyan etmeyeceksiniz sakın. Öncelikle işe eti döverek başlayacaksınız. Senin ağzını burnunu kırarım ha. Al sana, al sana. Burnunu kırarım ha. Ah. Küp küp doğrayacaksınız. Oldu ki küp küp doğranmıyor. Hiç uğraşmayın. İçine atıverin. Hiçbir nimetin hiçbir tarafını çöpe atmayacaksınız. Bana soğan ver iki tane. Soğanları gözünüz yanmasın diye tek eliniz havada keseceksiniz. Eğer ki oldu ki bir tanesi yere düştü.
Üç saniye içinde hemen alabilirsiniz bunu. Hemen. O zaman mikrop kapmaz. İçine direkt atabilirsiniz. Salatalık tut bunu. Gel bakayım. Vur. Vur. Evet. Aa, çok güzel ses. Domatesin suyunu iyice sıkıyorsunuz. Tat versin diye içine bırakacaksınız. Baharat konusunda elinizi korkak alıştırmayın. Yağ her yemeğin olmazsa olmazı ama fazlası kesinlikle zararlı, tamam mı? O yüzden fazla kullanmayın. Tek elle yumurta kırın. Daha sonra havuçlar. Yemeğe elinizin lezzetini değil, kendi lezzetinizi de katın. O yüzden havuçlarımızı atıyoruz. Altını da yaktık mı? Bu muhteşem Abidin yahnisini fotoğrafını çekin, menüye koyun. En çok da bunu satın. Bu muhteşem bir yahni.
Geçen sene kaydoldum. Yani toplasam bütün sene on defa gitmemişimdir.
Spor ciddi iştir birader. Disiplin ister.
Ya kardeşim sen de bizi iyice şey yaptın. Yani tamam sporu biz de seviyoruz da işte deli gibi çalışıyoruz, zaman olmuyor. Eve gidince de öyle insan kanepede mayışıyor kalıyor.
Sen de haklısın. Neyse vakit bulursun bir ara. Ee, onun dışında ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Var mı birileri? Bu gülümsemenden birinin olduğunu anlıyorum, öyle mi?
Vallahi ne yalan söyleyeyim birisi var. Ama daha çok yeni. E, ama şey hissedersin ya böyle hani her şey çok güzel olacak. Öyle bir şey hissediyorum.
Seviyor musun kızı? O zaman uzun yaşayacaksın demektir.
O ne demek?
Ya işte bir makale okudum geçenlerde. Bilim adamları araştırma yapmış. Birini sevenler daha uzun yaşıyorlarmış böyle beş on sene falan. Hadi yine iyisin.
Kerem! Kerem ne oldu? Nesi var oğlumun?
Çok ateşi var. Hemen yatırmamız gerekiyor.
Nisan ne oldu?
Hocam, hocam iyi ki geldiniz. Çok ateşi var.
Tamam. Tamam bırak. Sen hemşirelere haber ver çabuk.
Az kaldı Nisan. Az kaldı.